Bir tavşan ailesi varmış. Ormanlarda yaşarmış. Bu ailede iki küçük tavşan varmış. Biri siyah, öteki ise beyazmış. Baba tavşan ev işinde ustaymış. Elinde bir tamir çantası varmış. Kırılan eşyaları tamir edermiş. Hep çantasıyla gezermiş. Günlerden bir gün duvardaki tablo aniden düşüvermiş. Pat! Baba tavşan hemen tamire koşuvermiş. Tabloyu yerden almış, çiviyle duvara çakmış. Küt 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 küt. Kocaman sesler çıkmış. Sanki duvar yıkılmış. Beyaz tavşanı korku sarmış. Dokunsan ona ağlarmış. Balonu korku dolmuş. Gözleri kocaman olmuş. Hemen bir çığlık atmış. Kulaklarını kapatmış. Annesi tavşana bakmış. Yuvarlak gözlüğünü takmış. Şefkatle şöyle demiş. Küçüğüm, ne oldu sana? Haydi hemen anlat bana. Beyaz tavşan korkuyla cevap vermiş. Yüksek ses duydum birden. Koştum geldim hemen. Şimdi ne oldu bana? Anneciğim biraz anlatsana. Annesi nazikçe cevap vermiş. Bizim küçük kalbimiz, içinde duygularımız var. Korku da bir duygu, kalbimizde var mavi balonu. Aniden yüksek ses gelir, kalbimizdeki balon büyüyüverir. Biz korkunca kaçarız, bazen çığlık atarız. Beyaz tavşan şaşırmış. Kafasını kaşımış. Heyecanla sormuş. Herkeste var mı bu balon? Anneciğim bu son sorum son. Annesi gülümseyerek cevap vermiş. Herkeste korku var. Korkunca güvenli yer arar. Tırrrr. Küçükler korkar yüksek sesten. Anne babasını kaybetmekten. Büyükler korkar havlayan köpekten. Bazen de duvardaki örümcekten. Sonra bir gün beyaz tavşan ses duyup korkmuş. Hemen evine koşmuş. Kalbi küp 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 etmiş. Dili anneciğim demiş. Annesini bulmaya çalışmış. Her tarafa bakınmış. Eli ayağı üşümüş. Kalbindeki balon büyümüş.
Annesi çarşıdaymış. Birazcık uzaktaymış. Babasına bakınmış, o kitap başındaymış. Sarılmış babasına, dokunmuş saçlarına. Birazcık nefes almış, olan biteni anlatmış. Bir ses duydum aniden. Korkum büyüdü hemen. Güvende olmak istedim. Nereye gitsem bilemedim. Seni görünce rahatladım. Koştum kucağına atladım. Sarıldım hemen sana. Korkum geçti o anda. Annesi gülümsemiş. Ona şöyle demiş. Sen duygunu fark ettin. Anlatıp sarılıverdin. Korkun güvene döndü. Bak balonun nasıl söndü.